Numen felsefe olarak bu bölümde Enes'le birlikte birbirimize felsefi sorular soracağız. Bunları cevaplamaya çalışacağız. Vardığımız düşünceler üzerine tekrar sorular soracağız ve diyalektik yapacağız. Temamız varlık olacak. Konular ise sorular bizi nereye götürürse. Enes, varlıkla ilgili sormak istediğin bir soru var mı? Başlatabilirsin.
Benim bu aralar e, kafama takılan şeylerden birisi. Biz varlığı düşürürken hep varlığı var olduğunu varsayarak gidiyoruz. Ama gerçekten bir şeyin veya benliğin var olduğunu nasıl anlayabiliriz? Yani bunun bir test etmenin veya mantıksal olarak ispatlamanın bir yolu var mı?
Güzel. Bir şeyin varlığından ziyade benliğin varlığı üzerinden gidelim. Konumuz şimdilik benlik olsun. Benliğin varlığını ispatlamadan önce benliğin fikrinin, yani onun gerçek olup veya var ol- olmamasından öte kendisinin ne olduğundan konuya başlayalım. Bunun için de nasıl gideceğiz? Gelişim psikolojisi gibi düşünelim. Çocuklar benlik fikri nasıl edinir? Çocuklar doğuştan bir dil öğrenme kapasitesiyle doğarlar tabii ki ve bazı ifadelerin bazı durumlarda kullanıldığını çok iyi bir şekilde fark ederler.
Evet.
Ben kelimesi çok özel bir kelimedir. Ben kelimesi endeksli bir kelime. Ben, sen, burası, şurası gibi kelimelerden farklı. Bu kelimeler endeksli kelimeler veya ifadeler kullanıldığı ana, yere, duruma, bağlama göre değişir mesela. Senin ben demen ve benim ben demem asla aynı anlama gelmez.
Evet.
Çocuk bunu bir şekilde fark eder. Belirli teklerin belirli ifadeleri kullandığında anlamın değişini fark eder.
Peki burada bir araya girip bir şey sormak istiyorum. Benden kastımız, yani ben kelime kelimesiyle gösterge olarak işaret ettiğimiz şey her zaman tikel midir?
Ben her zaman tek bir şeye gönderme yapmalıdır. Çünkü senin ben dediğinde kastet, tabii ki senin ben derken kastettiğin ve benim ben derken kastettiğim asla aynı olamaz.
Özgün müdür yani?
Endeksi de bu anlama geliyor.
Evet.
Sen burası dediğinde ve ben burası dediğimde asla aynı şeyi işaret edemeyiz. Benim senin olduğun yeri göstermek için orası demem gerekir ve senden bahsetmek için de sen demem gerekir. Çocuk bunları fark eder. Ben, sen gibi kelimelerin her zaman bir tekle ilgili olduğunu fark eder. Bu bardak, o bardak.
Evet.
Ben her zaman kendi benimdir. Senin benim diye bir cümle mümkün değil. Çocuk bunu fark eder. Ben kelimesinin hangi durumlarda kullanıldığını fark eder.
Yani bu fark etmesinden yola çıkarak benliği anladığını söyleyebilir miyiz?
Benlik kavramına böyle ulaşır diyebiliriz. Benlik kavramına çocuk böyle ulaş diyelim. Tamam. Şimdi bu benlik gerçek mi? Değil mi? Bu benlik diye bir kavramımız var da bunun gerçek olup olmadığını veya var olup olmadığını nasıl ispatlarız?
Peki o zaman ya benlik kavramı var dedik şu anda.
Hı.
Her madde benliğinin farkında mıdır?
Bu çok ayrı bir konu. Ona belki birazdan değinebiliriz. Önce herhangi bir şeyin benliğinin farkında olup olmadığına değinelim.
Tamam.
Çocuk benlik kavramına ilişkin bir fikre sahip ama bu çocuk büyüdü, filozof oldu ve soruyor ki ben diye bir şey düşünüyorum da ben gerçekten var mıyım? Bunu soran ve bu soruyu da felsefesini de temellendiren tabii ki de Descartes'tir.
Descartes mıdır? O zaman ben sana şuradan iki tane Descartes hediye edeyim.
Meditasyonlar ve Duygularda Ruh Halleri meşhur kitap Meditasyonlar.
Evet.
Descartes ne der? Düşünüyorum o halde varım.
Evet.
Meşhur cümlesi. Düşünüyorum o halde varım. O dönemin ve günümüzün felsefesini tem- belirleyen temel ifadelerden, temel felsefelerden modern çağı kuruyor. Modern çağın hasebiyle bu günümüzü de belirliyor.
Ayrıca analitik geometrinin de kurucusu diye biliyorum.
Tabii ki o şekilde. Hatta bunu çok genç yaşlarında, yirmili yaşlarından önce keşfettiğini hatırlıyorum eğer doğruysa.
Yani evet. Yani belli soruları çözecek belli bağlamlar o anlarda o anda yok ve o soruların çözümlerine uygun bir düzlem mi denir?
Hı hı.
Yani
Uygun bir sistem.
uygun bir sistem bulmak için yani araştırmaya çıkıyor ve bunu kafasında buluyor benim bildiğim.
Rüyasında.
Evet.
Hı hı.
O şekilde bulup yani ondan sonra artık matematikte artık bir atılım başlıyor yani.
Matematiksel olarak uzayı e, hesaplayabilecek hale geliyoruz. Yani tek tek sayılar ve devam eden sayılar arasındaki bağlantı var. Aristoteles'e göre ikisi farklı. Descartes bunu çözüyor ama bu şu an konumuzdan ayrı olduğu için şimdilik bunu paranteze alalım.
Evet.
Gözden, e, bunu göze almayalım. Dikkate almayalım. Descartes ne demişti? Düşünüyorum öyleyse varım. Tamam. Bu felsefi olarak çok önemli bir şey. Neden? Benlik dünyadan ayrıldı. Neden öyle olduğunu şimdi anlamamız gerekecek. Benlik niye dünyadan ayrılır? Şimdi düşünüyorum öyleyse varım. Niye benliği dünyadan ayırır? Benliği var eden şeyin düşünce olduğunu söylüyor Descartes. Düşüncenin ise madde olmadığını söylüyor. Şöyle göstereyim Descartes'in. Madde herkese açıktır.
Evet.
Düşünce herkese açık değildir.
Neden?
Şöyle, sen bir şey düşündüğünde ben senin düşüncene erişemem. Ben senin düşüncenin sende uyattığı, uyandırdığı, açtığı tepkilere, reaksiyonları görebilirim.
Etki.
Gülersin, ben derim ki mutludur.
Evet.
Bir cümle kurarsın, derim ki bu cümle için bir şey düşünüyor. Matematiksel bir ispatı yazarsın, derim ki matematiksel bir düşünce. Ama düşünceni göremem. Descartes mesela bunun gibi birkaç örnekle birlikte der ki, düşünce yani zihin ve madde ayrı tözlerdir. Töz, açıklamak gerekirse modern felsefede var olmak için kendinden başka bir şeye ihtiyaç duymayan şey.
Evet.
Yani zihin kendi başına var olabilir. Madde kendi başına var. Bir de Tanrı var. Tanrı olmadan hiçbir şey var olamaz ama o farklı. O nihai töz. Bunlar ise doğal tözler.
Zihni dünyadan ayırmak garip bir şey. Bir insana bunu söylediğimizde garipseyecektir. Çünkü ben varım, neredeyim? Mesela sana soralım. Sağduyu sahibi bir insan olarak. Ben kelimesini kullanırsın değil mi? Bu kavrama sahipsin.
Evet.
Ben kelimesinin anlamı nedir?
Ben kelimesi beni gösteren, yani benim anılarımı gösteren, zihnimi belki gösteren, fiziksel olarak bedenimi gösteren şeylerdir gibi bir cevap verilebilir yani.
Yani ben kelimesinin hangi durumlarda kullanıldığını söyledin.
Evet.
Fakat ben kelimesinin neye gönderimde bulunduğunu söylemedik değil mi? Ben kelimesinin hangi durumlarda kullanıldığını söyledik. Ne demiştik? Çocuk kelime ve durumları birbiriyle ilişkilendiriyor.
Evet.
Bu ifade ve durumlar ilişkili. Ama ifadenin gönderimi henüz çocukta belli değil. Yetişkin insanlarda da bu henüz belirli hale gelmeyecektir. Eğer bu konu üzerine özellikle düşünen bir felsefeci değilse veya çok düşünceli herhangi bir başka bir insan değilse. Mesela ben kelimesiyle ilgili anılarını ilişkilendirdi. Ee, anılardan gidelim. Anıların her an değişir değil mi?
Evet. Yani aslında belli anılar vardır ama üzerine her an değişir.
Sen peki dün ben başka biriydim, bugün başka biriyim der misin?
Dünden bugüne yine değiştim derim yani.
Değiştim dersin. Ama ben başka biriyim, o kim bilmiyor. Adı Enes de benimle alakası yok der misin?
Evet, onlara genelde hastalık olarak nitelendiriyoruz.
O bir hastalıktır.
Evet.
Demezsin, kendini aynı kişi olarak görürsün. Ama
Çoklu kişilik bozukluğu diyoruz değil mi?
anılar değişmektedir.
Evet.
Anı değişiyor fakat kişi aynı kişi. Demek özdeşlik ilkesi gereği.
Yani aslında an değişiyor. Anılar, anıları değiştiren şeyler anın değişmesi.
Evet, yine de en nihayetinde anılar değişti.
Evet.
Dün sen bugünkünden daha az anıya sahiptin. O daha az anıya sahip biriydi, sen daha farklı. Eğer ben anılar olsaydı değişen bir şey sen olamazdın. Çünkü sen değişmedin. Sen yine aynı sensin.
Ben değişmedim mi?
Sen yine aynı sensen değişmedin. Sen başka biri olduysan değiştin. O farklı bir konu. Ona birazdan geliriz. Bedenin diyelim. Doğduğun halinle şu anki halin aynı olduğunuz aklı yerinde olan bir insan söyleyebilir mi?
Hayır.
Beden her an değişir. Ama ben dediğim şey değişmez demiştik. Şimdi senin kolunu kestik. Artık başka birisin. Olur mu bu?
Olmaz.
O zaman ben dediğim şey beden de olamaz. Değişmemesi gerekir.
Evet, beden de olamaz.
Zihnim dedim. Güzel. Ne? Bu nereye geldi? Descartes'in dediği noktaya. Ben zihnimizdir.
Evet. Düşünebilen zihin.
Töz, düşünen töz.
Evet.
Yine zihin dünyada değil. Yani dünyada şuraya gösterdim bak zihin diyeceğimiz bir yer var mı?
Yani somut olarak yok. Ama soyut olarak bir kavram olarak var yani.
Dünyada gösterebilir miyiz?
Dünyada gösteremeyiz.
Bu konuyla ilgili Wittgenstein'ın e, çok güzel bir ifadesi var şu bölümde.
Ben dünyamım. Düşünen, tasarımlayan özne yoktur. Bir kitap yazsaydım, adı da Dünyayı Nasıl Buldum olsaydı, bunun içinde bedenimden söz edilir, hangi üyelerimin isteme boyun eğdiği, hangilerinin eğmediği söylenirdi. Çünkü bu, özneyi yanıtlamanın, yanıt, yalıtlamanın bir yöntemidir. Daha doğrusu şunu göstermenin bir yöntemi. Önemli bir anlamda bir öznenin olmadığını, bu kitapta çünkü bir tek ondan söz edilmeyecektir. Özne dünyada değildir. Dünyanın sınırlarından biridir. Dünya içine nerede rastlanabilir ki doğa ötesi bir özneye? Dünya içinde doğa ötesi bir özneye nerede rastlanabilir ki? Çok önemli bir soru.
Evet.
Dünyada ben buradayım deyip gösterebileceğim bir şey yok. Normalde bir insan ilk başta ne der? Ben buradayım. İlk yapılan hareket budur. Şu ana kadar sorduğum insanlar hep göğüslerini gösterdi. Ben buyum dedim. Fakat beden olmadığını göstermiştik az önce ben dediğimiz şeyin.
Evet.
Yani kişilik ve ben dediğimiz
Peki benlik değişkendir diyemez miyiz?
diyelim. Az önce ne demiştik? En, endeksli bir kelime. Farklı kişiler, farklı tekler ben dediğinde farklı şeylerden bahsederler.
Evet.
Değişirse ben, o kişinin ben dediğiyle önceki kişinin ben dediği aynı şey olmayacaktır.
Yani şunun gibi o zaman tanım gereği ben değişemez.
Evet, ben değişirse başka birisi olur. Sen olur, o olur.
Evet.
O halde farklı bir çok garip noktaya geldik. Descartes'e göre ben dünyadan atıldı. Onun var olduğuna nasıl varıyorum? Düşünerek. Güzel. Peki. Böyle bir şeyin gerçekten var olduğuna emin miyiz? Senin soruna geldik. Dünyadan dışarı attığımız bir şey. Gerçekten buna var olduğundan emin olabilir miyiz sence?
Emin olamayız. Ancak fikir yürütebiliriz yani.
Fikir yürütürüz fakat yani şöyle mi sence? Hmm. Akli olarak buna ulaşamaz mıyız? Yoksa ulaşabilir miyiz?
Ulaşamayız.
Ulaşamayacağımızı düşünüyorsun. Descartes'e ulaşabiliriz demiş. Neden? Şöyle. Benim şu an dünyayı görmem aslında bir zihin hali. Çünkü göz ışığı alır. Descartes de bunları biliyordu.
Evet.
Yani insan fizyolojisine hakimdi.
Daha ileri şeylerde söylemişti.
Tabii ki. Yani iyi bir fizyolog kendisi.
Evet, evet.
Göz,
Duygular ya da Ruh Halleri kitabında ondan bahsediyor zaten. Farklı hastalıkları farklı şekillerde tanımlıyor.
mesela Descartes hayalet uzuv hastalığına da e, te, hayalet uzuvlarla ilgili ne, ne deyince hatırlayamadım şu an.
Yani yıllar önce.
Bunlardan haberdar.
Evet.
Yani kolu kesilen bir insanın hala kolu var gibi hissetmesi.
Evet evet. Kolu var gibi davranıyor. Evet.
Yani aslında dünyayı algılamamız bir zihin hali. Renkler, sesler, bunların hepsi zihin hali. Zihin halinin ötesinde bir şey bulamayız. Fakat bu noktada farklı bir yere geldik. Zihin halinin ötesinde bir şey bulamazsak Dünya zaten zihin halleridir. O halde yine biz ben diye bir şey bulabilir miyiz? Burada Hume'a geldik. Hume der ki, e, duyumları bulabilirim, duyum verilerini bulabilirim, renkleri görürüm, sesleri duyarım, tad alırım. Ama ben diye bir şey ortada yok.
Evet. Peki renkler veya matematik gibi soyut kavramlar, bunların yani gösterdiği bir benlik yok mu?
Bunların gösterdiği bir benlik derken anlamadım.
Yani o çünkü bunlar değişmeyen şeyler.
Hı hı.
Renkler mesela. Yani benlik değişmiyor dediysek ama benlik yok dediysek aynı zamanda renkleri nasıl açıklıyoruz?
Şöyle bir noktada. Benlik ve bir zihnin var olmaması ayrı şeyler. Zihin var olabilir fakat zihin bir benliğe sahip olmayabilir. Şöyle ki benliğin temel özelliği zamansallıktır. Buna kişisel özdeşlik denir. T bir ve T iki anında aynı olması gerekir. Fakat zihin değişmeyecek, değişmeyecek bir şey. Yani bunu nasıl söyleyebilirim?
Zihin değişkendir ama benim sorum aslında şöyle. Yani renkler, sayılar gibi kavramlar. Yani bu, bu kavramların bir benliği yok mu?
Benlik daha çok yaşayan şeylere ilişkin kullandığımız bir ifade. Bunlara özdeşliği yok mu diyebiliriz. Yani kendindeliği.
Yani benliğin gösterdiği bir anlam olarak özdeşlik diyebiliriz. Evet.
Ya bunların kendindeliği var mıdır dersek renklerin, renklerin ve sayıların kendindeliği çok tartışmalı bir mesele ve bence şu anki konumuzun da biraz dışına çıkar.
Kendindenlik diyebiliriz. Evet.
Fakat sayıları dışarı alalım. Renkler, renkler ve zihin çok bağlantılı bir konu olduğu için tartışmaya değer. Buna qualia problemi denir. Renkler, sesler, bunların nerede olduğu. Çünkü fiziksel bir dünyada renkleri aslında bulamayız. Renkleri belirli bir e, ışığın dalga formuyla ilişkilendirebiliriz.
Evet.
Veya sesleri e, dokunmayı sertlikle ilişkilendirebiliriz ama bizzat rengi bulamayız. Dünyada renk yoktur.
Yani maddenin o anda yansıttığı ışığın dalga boyu gibi.
Bu renk değildir ama. Dalga boyu yansır fakat renksizdir. Yani bir renk yoktur. Siyah ve beyaz demenin de bir anlamı yok. Onlar da bilebilir.
Yani soyut kavramlar.
Renkler soyut kavramlar da değil ancak. Çünkü renkler bizzat duyumların e, içeriği. Renk olmayandan hiçbir şey göremezsin. Hiç rengi olmayan bir elma hayal edebilir misin?
Ben hayatım boyu renkleri gördüğüm için yani rengi yani rengi olmayan bir maddeyi veya yeni bir rengi hayal etmem mümkün değil.
Evet. Duyu verileri olmadan herhangi bir şey hayal edemiyoruz.
Zaten zihnim daha önce gördükleri şeylere dayanarak yeni bir şeyleri hayal edebildiği için daha önce bilmediğim bir şey hayal edemem yani o yüzden.
Ve bunları, zihninin bunları edinmesi de her zaman duyu verileriyle, yani qualia dediğimiz şeyle ilgili. Qualia olmadan sesler olsun, koku olsun, renk olsun ki fiziksel dünyada var olmayan ancak tecrübe için zorunlu şeyler olan bunlar olmadan herhangi bir şey algılayamıyoruz. Bu çok garip. Bu da zaten Berkeley isimli bir filozofun farklı bir şey demesine neden olmuştur.
Evet.
Dış dünya yoktur, sadece ben varım.
Ve ben gibi diğer benlikler var. Fikirler, ideler, ide, e, zihinler dünyası var.
Ama o da benim var olduğunu kabul etmiş.
Evet. Tam zıt noktaya geldik. Hume, ben yoktur. Sadece fikirler, e, sadece izlenimler var demişti.
Ama Berkeley aslında karşı söylüyor.
Berkeley tam zıttı. İkisi de empirist. Yani ikisi de duyumların ötesinde bir bilgi olmadığını söylüyor. Yani duyumlarla başlar bilgi. Fakat ikisi farklı noktalara gelmiş. Berkeley der ki ben varım, dış dünya yok. Dış dünyanın bir kurgu olduğunu söyler Berkeley. Yani der ki ben kendimin var olduğunu bilirim. Bir dünya görüyorum. Evet, bu dünya benim tam, tamamım. Da bunun ötesinde bir şey olduğunu nasıl söyleyebilirim der.
Yani bunun ötesi, ötesindeki şey eğer, eğer evren olarak tanımlıyorsa tanım gereği yoktur zaten.
Çünkü neden?
Yani biraz dil bilime dönüyor mevzu ama
Evet. Der ki bu çelişik bir şeydir der Berkeley. Çünkü bir şeyin var olması onun algılanmasıdır. Algılanmayan bir şey var diyemeyiz. O halde dış dünya algılanmıyorsa zaten yoktur diyecek.
ama algılanmayan bir şey her zaman var diyemeyiz, diyebilir miyiz?
Berkeley'e göre diyemeyiz. Algılanmıyorsa bir şey yoktur. Esse est percipi.
Peki sence yani algılayamadığımız her şey yok mu demeliyiz? Veya yok varsayarak mı ilerler?
Şöyle.
Yani normalde bilim bilim literatüründe algılayamadığımız şeyler yok diye ilerler.
Hı hı. Şöyle bilim dünyasında algılayamadığımız şeyler yok diye ilerlemesi şu şekilde. Bilimsel olarak bir şey tespit edildiyse onun var veya Quine'cı paradigma bu. Bir şey bilimsel olarak tespit edildiyse, ölçümde kullanılıyorsa o vardır. Var olmanın anlamı bir paradigma içinde, bir değişken içinde durması.
Evet. Ölçülebilir olması, test edilebilir olmasıdır.
Vardır. Yani şöyle ölçülebilir tespit değil. İşlevde kullanıyorsa onu bir işlemde, bir değişken olarak kullanılıyorsa o vardır diyeceksin. Yani onun üretilmiş bir kavram olması, gerçek olup olmaması bir anlam ifade etmiyor.
Evet evet yani belli bir şeyin içinde kullanılıyor diyoruz.
Hı hı. Quine'cı paradigma. Fregeci paradigma ise kavramlar vardır. Bu kavramlara varlık kavramı yüklenmesi onları var edendir. Çok farklı bir konu. Fakat şu noktaya tekrar geldik. Kendi varoluşumuzu nasıl bileceğiz? Bir sürü filozofu saydık. Kendi varoluşumuza nasıl emin olabiliriz? Ben kavramını biraz analiz ettiğimizde bunun mümkün olabileceğini söyleyebilir miyiz? Şöyle.
Evet, aslında bir kavramlardan gidebiliriz yani.
Hı hı.
Ben kelimesinin anlamını ne olarak?
Ben kelimesi bir, bir sürü durumda kullanılıyor demiştik. Fakat neye gönderme yapıyor dediğimizde zihin dedik. Daha sonra zihni nerede bulabileceğimizi sorduk. Hiçbir yerde bulamadık.
Evet.
Karışık problemlere vardık. Bu zihni dünyanın dışına attık.
Dünyanın dışına attık aslında yani.
Daha sonra buradaki dünya olgular toplamı.
Peki evrenin dışına attık mı?
Yani evrenin de dışında. Yani uzamsal olan alanda değil kısaca.
Kastettiğimiz dünya aslında benim yani genel geçer olarak evren diye bilinen ortam.
Evet. Evet. Ya evren e, uzamsal olan her şey dünyanın içinde. Evren de zaten uzamsal olanın bütünü, evrenin dışında bir şey yoktur dersek zaten ikisi aynı noktaya gelecek.
Evet. Yani aslında dünya derken evreni kastediyoruz burada.
Evet, bu dünya derken bu noktada evren.
Evet.
Evrenin dışında, zihin bu evrende değil.
Evet.
Bu evrende olmayan bir şey de Bizim bilgimizin dışına çıkıyor. Neden? Günümüz paradigmasında nasıldır bir şey bilmek demek? Bir şeyi işleyebilmek demektir. Bilgisayarlarla aynı şekilde çalışır düşünür insan zihninin.
Evet.
Girdiler, işlemler, çıktılar. Bir makine olarak çalışıyor. Nietzsche'nin bir sözü vardır Deccal kitabında. Bugün insan hakkında ne kavra- bildiğimiz ne varsa onun makine olarak kavrandığı kadarıyla geçerlidir der.
Evet. Zaten insan biyolojik bir makinedir yani günümüzde.
Öyle. Biyolojik bir makine ise e, zihin diye bir şey zaten yer yok. Diğer bir problem, makine olduğunu düşün. Makineler nasıl işler? Mekanik şekilde işlemez mi?
Evet.
Makineler mekanik şekilde işler. Zihin dediğimiz şeye nasıl yer açacağız? Çünkü zihin dediğimiz şeye yer açmak için mekanizmi bozmamız gerekecek.
Peki zihin, yani burada zihni zihin yapan, makineden ayıran şey hayal gücü mü? Yoksa ne?
Zihni zihin yapan şey kendinde bir töz olması. Zihin düşünen töz. Yani zihin kendi başına var olan bir şey Descartes paradigmada. Hayal gücü onun bir e, işlevi, fonksiyonu ama esası düşünce, hayal gücü de düşünceyle alakalı. Her türlü düşünsel devinim zihinsel.
Evet. Yani benim şu anda kastettiğim şey aslında şu. Şu anda geliştirdiğimiz bazı e, teknolojik yenilikler aslında zihni biraz taklit etmeye yönelik gibi.
Hı hı.
Ama aslında bunların başaramayacağı şey ne sence?
Bence bunların başı çok güzel soru.
Mesela benliğin farkına varmak diyebilir miyiz?
Hı. Diyemeyiz. Neden? Çünkü benliğin farkına varmak, benlik diye bir şeyin olduğunu varsaymak.
Yani makineler bunun farkına varabilecek mi?
Bir makine ben varım cümlesini if- ifade edebiliyorsa, bir insan bunu ifade edebiliyorsa, aradaki ayrımı nerede bulabiliriz? Çünkü insanın benliği var mı yok. Ben senin benliğinin olup olmadığını nasıl bulabilirim?
Peki aslında benliğin var, var, var olduğunu mu sanacak?
Aynen öyle. İnanmak nedir? İnanmak, hakim paradigma yani işlevselciliğe göre belirli bir şekilde davranma eğiliminde olmak demektir.
O zaman biz eğer benliği her zaman sanıyorsak niye böyle bir kavram oluşturmuşuz?
Az önce bahsettiğimiz gibi çocuklar belirli kelimeler ve belirli durumları birleştirmiş. Tek olmanın kendinde bir şey olduğunu sanmışız. Teklik diye bir şey icat etmişiz. Fakat teklik nasıl olabilir? Bu bardak nasıl sürekli olabilir? Bu bardak elimde, şimdi bu elimde. İki elime aldığım bardak aynı bardak mıydı? Şimdi ilk soruna tekrar geldik.
Evet.
Bir şeyi kendisi yapan ve bizi biz yapan şey.
Yani bizim öyle bir göndergeye ihtiyacımız olduğundan mı sadece böyle bir kelime kullanmışız?
Bizim açıklamak için böyle bir kavrama ihtiyacımız vardı.
Evet. Sadece kavramsal olarak mı yani var diyebiliriz o zaman?
Kavram, böyle bir kavram olduğunu söyleyebiliriz. Benlik kavramımız var ama benlik var mı söyleyemeyiz. Buna ilişkin bir şey söyleyemiyoruz şu an. En azından benliğin ilkece mümkün olduğunu göstermemiz gerekiyor. Ama benliğe ilişkin tüm açıklamalarımız açıklar içeriyor.
Evet. Peki benliğin var diyebilmemiz için yani değişmeyen şekilde mi olması gerekiyor?
Evet, az önce bahsettiğimiz gibi benlik kişisel özdeşliğe sahip olmalı. Yoksa benlik olmaz.
Bununla ilgili evet.
Peki bilinçten bahsettik. Yani burada varlığın farkına varmamızda veya varlığımızın farkına varmamızda bilincin etkisi nedir sence?
İşte bu çok önemli bir kısım. Gerçekten çok önemli bir kısım. Çocuk demiştik. Çocuk ve filozof demiştik, yetişkin. Descartes mesela. Descartes bilinci öyle bir şekilde bulmuştu ki bilinç çok saf. Çok kendinde görünüyor. Ne demiştik? Qualia olmadan herhangi bir şey elde edemeyiz. Qualia dünyada değil. Dünyada bulamıyoruz ama onun var olduğundan eminiz. O halde dünyanın ötesinde bunları algılayan bir şey olması gerekiyor. Ve o benim demişti Descartes. O benim zihnim. Bu zihnin kendi içine katlanması da bilinç anlamına geliyor. Felsefi anlamda. Bilincin tabii çok farklı anlamları var. Örneğin uyanıklık, kendindelik. Fakat felsefi anlamda kullandığım, evet diyebiliriz.
Kendinin farkına varmak diyebilir miyiz?
Kendinin farkına varma durumu veya düşüncelerinin kendi kendine yönelmesi diyebiliriz.
Peki kendinin farkına varmakla benliğinin farkına varmak arasındaki fark nedir?
Hiçbir fark yok. O yüzden şöyle belirttim. Düşüncelerin kendi kendine katlanması. Yani düşünce katlanabilir ama benliğin farkına varmak biraz daha şaibeli. Ve bilinç günümüzde çok öyle kabul edilen bir şey de değil aslında, biliyor musun? Yani bilinç ne demek? Bilinç, yani bir bilinç olduğu şu an düşünülmez. Bilinç belli bir bilinç dediğimiz gibi düşüncenin kendi kendine katlanması diyebiliriz.
Evet, bilinç ne demek?
Fikrin, algılayan fikrin algıladığını algılaması diyebiliriz. Fikri algılama diyorum. Duyumsal algılama demiyorum.
Farkındalık diyebilir miyiz peki?
Hayır, her türlü. Benim bunu fark etmem bilinçli olmak zorunda değil. Bir makine farkındalığa sahip olabilir mi? Bu tartışılır. Farkındalığı nasıl anladığımıza göre. Fark etmek, bir makine hiçbir şey çarpmadan hareket edebilir biliyorsun. Sen daha iyi bilirsin. O halde ona farkındalık var veya yok. Bu konu çok tartışmalıdır yani. Bunu dememi, demememiz için bir gerekçemiz yok.
Farkındalığı var diye bilmemizi engelleyen bir şey var mı?
Evet, yok.
Yok.
Bizim fark etmemizle onun fark etmesi hiçbir sakınca yok.
Veya dememizde bir sakınca var mı yani? Yani.
Ama onun benliği veya bilinci var mı bu tartışmalı.
Evet.
Fakat aynı şey de ben senin de bilincin olduğunu bilemem.
O zaman farkındalıkla bilinç aynı şey diyemeyiz yani.
Diyemeyiz. Şuna geleceğim. Ben senin bilincin veya zihnin olduğunu bilemem. Neden? En başta konuştuğumuz gibi ben senin sadece bedenini gördüm.
Evet.
Hiçbir zaman zihnini görmedim. O yüzden sen benim için sadece nesneler arası bir nesnesin. Uzamsal dünyanın bir parçasısın. Dünyadan ayrı bir tek değilsin. Sen sadece zihnimde tek olarak algılanıyorsun. Ama aslında senin bir benliğin olması ilkece zaten bana açık değil, mümkün değil. Benim herhangi bir şeye onun benliği var demem anlamsız. Sana mesela Enes diyorum, on yıl sonra karşılaştım, tekrar aynı kişi olduğunu söylüyorum. Bu aslında anlamsız. Çünkü tespiti açık değil. Senin benliğin var diye kabul edelim. Onu ben nasıl tespit edebilirim?
Benliği test etmenin şu anda yani benim bildiğim bir yöntemi yok.
Benim bildiğim de yok. Yani aslında benim senin var ol, bir birey olduğunu kabul etmem için hiçbir gerekçem yok. Hatta kendimin bir birey olarak var olduğumu kabul etmem için de hiçbir gerekçem yok.
Evet. Peki o zaman yok sayarak mı gitmemiz lazım?
Ee, bunun lazım olup olmadığı çok zor bir soru. Fakat şunu söyleyebilirim. Benlik çok gerekli bir şey yaşamamız için. Benlik olmadığını düşünen birisi şöyle düşün. Yemek ye.
Peki buradan egoya geçsek mesela. Benlikle ego arasındaki ilişki nedir?
Tamam, ona birazdan geleyim. Şu sorumu sorayım. Örneğimi vereyim buraya. Kişi yemek yiyecek diyelim. Neden? Aç. Geleceği için bir şeyler yapması gerekiyor. Fakat şunu soracak. Ben şimdi kalkıp yemeğe gideceğim ama o yemeği yiyen kişi ve ben aynı kişi olmayacağım. Çünkü benlik yoksa her an değişim vardır. O kişi ben olmayacağım diyecek.
Evet.
O halde bunu yapmamın ne anlamı var? Ben bir başkası için mi tek var olan o anımı harcayacağım? Geleceği için kimsenin çalışmasına gerek kalmayacak. Neden? Çünkü gelecek diye bir şey yok. Gelecekte sen olmayacaksın. Çünkü sen zaten yoksun. Benliğin olmaması pratik hayatı imkansız kılar. Bu yüzden insanlar bunu kullanıyorlar. Bu çok faydalı bir ilk.
Evet. Bu yüzden bu kavramı üretmişler demiştik.
Bu kavram veya bu yüzden üretilmese bile bu kavramın var olması pratik hayatı mümkün kılar.
Var. Evet, yani dil bilimsel olarak ihtiyaç demiştik.
Yani bu kavram olmasaydı sosyal hayatımız olmazdı. Bu kavram olduğu için sosyal hayat var.
Evet.
Yani bu sosyal hayat olsun diye bu kavram yok.
Evet.
Bunu ayırmamız gerekiyor. Hı, ego.
Egoya gelmiştik. Yani bu benlikle egonun arasındaki bir ilişki var mı?
Ego şöyle. Ego daha çok e, kişilikle ilgili bir şey. İd var, süperego var. İd senin biyolojik yapın. Süperego senin sosyal yetenek edinme becerin, sosyal verileri edinme. Yani ahlak kısaca süperego.
Evet.
İd ve ahlakın birbirini tutması egoyu oluşturuyor. Sen öyle bir biyolojik yapıdasındır ki çok agresifsindir. Ama öyle bir ahlaktan geliyorsundur ki agresiflik kesinlikle yasaktır. Senin çok e, dengesiz bir ben, egon olur, benliğin. İkisinin çünkü birbirini uzlaştırması gerekir. Bunun gibi. Ego daha psikolojik ve daha kişilik analizine odaklı bir şey.
Evet. Peki varlıktan bahsettik. Yani var olduğumuzu anlayamayız dedik.
Benliğimizin var olup olmadığını hiçbir şekilde anlayamayız.
Anlayamayız. Peki benliği etkileyen şeylerden biri zamandı.
Evet.
Evet. Peki zamanın benliği oluşturma süreci nasıl ilerliyor?
Bu da çok zor bir soru. Şu mesela Descartes gibi bakarsak zihinler nasıl ortaya çıkar? Çünkü hiçten hiç çıkar. O halde zihinler hep orada var mıydı? Zihinler hep orada vardıysa belirli bir bedenle onu ne ilişkilendirdi? Bunlar çok zor sorular ve ilkece cevaplanması şu an mümkün görünmüyor.
Peki sence ne?
Bir benliğin olduğundan emin değilim açıkçası ama benlik terimini kullanabileceğimiz şeyler icat edebiliriz. Örneğin nedensel zincir kurabiliriz. Nedensel zincir nedir? Sen dünle aynı kişi değildin. Sen dün yoktun.
Evet.
Maalesef. Ama senin şu an var olmanı sağlayan oydu. Nedensel zinciri geriye doğru çektiğimizde seni var eden kişileri görebiliriz. O halde bu nedensel zincirdeki kişilerin toplamına benlik atfedebiliriz. Sadece dilsel olarak. Bir gerçekliği yok. Ama benlik kelimesine bu şekilde bir temel kurabiliriz.
Evet.
Yani boşa gitmesin, bu kelimenin bir anlamı olsun diyorsak böyle bir temel kurulabilir.
Evet, o halde bu bugünkü sorularına cevap vermiş oldun mu?
Evet. Bence güzel bir konuşmaydı. Yani benlikten bahsettik, varlıktan bahsettik, zihinden bahsettik.
Qualia'dan bahsettik, Descartes'tan, Wittgenstein'den bahsettik.
Evet.
O halde
Bugünlük.
bu kadar diyelim ve izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.